Afrika'dan gelen sıcak hava dalgası tüm yurtta olduğu gibi Isparta'da da etkisini sürdürüyor. Bunaltıcı sıcaklarla birlikte termometreler öğle saatlerinde kırk iki dereceye kadar çıktı. Otomobiller içinde ölçülen sıcaklıksa elli bir dereceyi gösterdi. Nefes almayı bile zorlaştıran kavurucu sıcaklık, termal şok denilen bilinç kaybına yol açabiliyor. Uzmanlar termal şok riskine karşı özellikle yaşlılar, çocuklar ve kronik hastalığı bulunan vatandaşları uyardı. Meteoroloji verilerine göre gölgedeki sıcaklık dün saat on iki ila on beş arasında otuz sekiz derece olarak ölçülürken, Afrika sıcaklarının önümüzdeki haftada etkisini sürdürmesi bekleniyor. Meteorolojiye göre sıcaklık önümüzdeki pazar ve pazartesi günü rekor kıracak. Pazar günü otuz dokuz derece olarak beklenen sıcaklık hafta başında kırk dereceye ulaşacak. Sıcak hava dalgası hafta boyunca da etkisini sürdürmeye devam edecek.